Biz depremin olduğu ilk gün sabah altı itibariyle tüm personelimiz, istirahatte olan tüm personelimiz itfaiyede hazır vaziyette, kuşanmış vaziyette gelen talimatları beklemişlerdir. Talimat gelir gelmez toplam yirmi bir personel, profesyonel personellerimiz ve tam donanımlı beş aracımızla birlikte aynı gün Gaziantep Islahiye ilçesinde e, arama kurtarma çalışmalarına başlamış, başladık. Tabii ki yıkılan bir sürü bina var. E, binalarda yaralı var. E, hayatını kaybeden vatandaşlarımız var. E, öyle bir psikolojiyle, öyle bir atmosferle çalıştık ki e, açlığımızı hisset, hissedemedik. Ben altmış altı saat boyunca hiç uyumadım. Ama hiç de uykum gelmedi. Yani çünkü öyle bir psikolojiyle çalıştık. Ee, bir yanda yaralı vatandaş varken gidip istirahat edemezsiniz. Bir an önce biz şunun bilincindeyiz. Yani bu gibi afetlerde ilk yetmiş iki saat çok önemli. Havalar çok soğuk, dondurucu bir hava var. İlk yetmiş iki saatte ne kurtardıysa kurtardık. Sonraki çıkan yaralılarımız da artık mucize diye tabir ettiğimiz mucize yaralı. Onun için biz ilk altmış altı saat uyumadan, dinlenmeden e, var gücümüzle çalıştık. Tabii ki normal şartlar altında deseniz ki bu şekilde çalışabilir misiniz? Mümkün değil. Bu Allah kuvvet veriyor, güç veriyor. Toplam sekiz enkazda çalıştık. Tabii ki çalıştığımız enkazlar çok zor enkazlardı. sekiz saat çalıştığımız enkazlar oldu. on altı saat çalıştığımız enkazlar oldu. yirmi üç buçuk saat çalıştığımız enkazlar oldu. Hatta iki gün çalıştığımız enkazlar oldu. Çünkü yaralı varken e, hızlı ilerleyemezsiniz. E, çok hassas çalışma yapmak gerekiyor. E, toplam bu enkazlarda otuz dokuz vatandaşımız Batman İtfaiyesi Arama Kurtarma Ekibi tarafından çıkartılmıştır. Hani öyle bir psikolojiyle çalıştık ki e, onuncu gün duş alma imkanı bulduk. E, duşa girdiğimde şunu fark ettim. Sağ dizimde ciddi bir yarık oluştu, yırtılma oldu ve topuklarıma kadar e, kan olduğunu fark ettim. Ve o yaran da kabuk toplamış. Ama öyle bir psikoloji çalıştık ki ben bunu hiç hissedemedim. Yani ara ara kaşıntı yapıyordu. Bu kaşıntının hani toz falan olduğunu sanıyordum ama duşa girdim baktım ki kan. Biz bu psikolojiyle çalıştık. Biz kendi canımızdan vazgeçip can olmak için mücadele ettik. Gecemizi gündüzümüze katarak çalıştık. Toplam yaklaşık on beş gün enkazda çalıştık.
yirmi iki yaşında Esma adında bir kardeşimizi çıkardık canlı olarak. Orada çok duygulandık. İlk, çünkü ilk enkazımızdı, ilk çıkardığımız canlıydı. Biz e, uykusuzluk nedir, açlık nedir hiç aklımıza bile gelmiyordu. Bir an önce bir canlıyı çıkarmak um, e, uğraşındaydık aslında.
E, ikinci günün sabahına, sabaha doğru söyleyeyim, sabah üçe doğru e, ikinci bir enkazda bir arkadaşımızın, Mustafa diye bir arkadaşımızın e, canlı olduğu bilgisi bize geldi. Hemen intikal ettik yerine. E, uzun uğraşlar sonucu arkadaşımızın kaldığı yerin çok sıkıntılı olduğunu bildiğimiz halde arkadaşımıza hiç yansıtmadık. Diyaloğu hiç kesmedik. Kendisi de çok canlıydı, yani cana yakın bir insandı. E, sekiz saat sonunda arkadaşımızı çıkardık sağ salim bir şekilde.